Sık göz kırpmak neden olur? Bu çocuklarda da erişkinlerde de çok sık gördüğümüz bu durum aslında. Bunun masum sebepleri de var. Bazı kötü hastalık gruplarında da bu olabiliyor. En sık gördüğümüz sebepler kuru göze bağlı ya da yazın olan, yazın daha çok artan göz alerjilerine bağlı sık göz kırpmadır. Çocuklarda da bunu sık görüyoruz. Bir diğeri göz numaraları. Küçük göz numaraları varsa insanlar net görmek için gözünü kısmaya başlıyor. Bu da bazen kırpmayı artırıyor. Bunun haricinde başka sebepleri de var. Nörolojik sebepler olabilir veya başka ilaç kullanımına, sistemik ilaçların kullanımına bağlı yan etkilerden de kaynaklanabiliyor ki bu çok önemli bir sorun. Burada özellikle çocuklarda mutlaka kontrole getirerek göz numarası var mı? Bunu düzeltmek lazım ki görme tembelliğine ileride sebep olabiliyor. Alerji var mı ki alerji gözde kaşıntı kızarıklığı ve kırpmayı çok artıracaktır. Elimiz gözümüze gittiğinde de kaşıyarak mikropları gözümüze bulaştırmış oluyoruz. Veya çok şiddetli ovuşturma tarzı kaşımalarla da korneamıza çok büyük zarar vermiş oluyoruz. Dolayısıyla çok sık göz kırpma önemli bir sorun. Mutlaka muayene edilmesi, detaylı bakılması gereken bir problem.